Bugün saat on dörtte Ahi Evran Üniversitesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Yüksekokulu tarafından kadın ürolojisinde multidisipliner yaklaşım sempozyum düzenlendi. Sempozyuma Ahi Evran Üniversitesi Rektör Yardımcısı Güray Erener'in yanı sıra çok sayıda öğretim görevlisi ve öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan sempozyumda sırasıyla Profesör Doktor Levent Emir, Yardımcı Doçent Doktor Derya Özerkaya, Rektör Yardımcısı Güray Erener ve Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ayhan Karabulut birer konuşma yaptılar. Ardından Kadın Ürolojisinde Multidisipliner Yaklaşım Sempozyumu'nun sunumlarına geçildi.
Tıp Fakültemizin e, bu ilk bilimsel toplantısına hoş geldiniz. E, Tıp Fakültesi olarak biz burada çok yeniyiz. E, bir buçuk yıldır burada çalışıyoruz. Ancak toplantıyı Fizik Tedavi Rehabilitasyon Meslek Yüksek Okulumuzla birlikte e, düzenledik. Bizim e, çok yeniyiz ancak fizik tedavi bölümümüzün geçmişi biraz daha eski. E, ve e, üniversite e, sınavlarında yüksek puanla öğrenci alıyorlar. Bu nedenle de onlarla gurur duyuyoruz, kıvanç duyuyoruz. E, şimdi biz buraya göreve başladıktan sonra şunu gördük. Fizik Tedavi Rehabilitasyon Merkezi'nde kadın ürolojisine de ayrı bir yer verilmekte ve buna yönelik kendi iç yapılanmalarını sağlamış olduklarını gördük. Bu tabii bize böyle bir toplantı e, yapmayı yapmak için cesaret verdi. Çünkü e, uluslararası toplantılarda da hepimiz şahit oluyoruz, görüyoruz. Özellikle e, I C S toplantılarında International Continental Society'nin her yıl bir başka ülkede, bir başka şehirde yapılan toplantılarında ürologların, kadın doğum doktorların, fizyoterapistlerin, e, hatta e, bakım hemşirelerinin, e, aile hekimlerinin birlikte çalıştıklarını, birlikte bilimsel aktivitede bulunduklarına şahit oluyoruz.
Düzenlediğimiz bu sempozyum ile bu hedeflere ulaşabilmeyi diliyoruz. Sayın konuklar, sempozyumumuzun bilimsel içeriğine katkılarından dolayı çok kıymetli hocalarıma, organizasyonda emeği olan üniversitemizin değerli ekibine ve tüm katılımcılara sonsuz teşekkür ediyor, başarılı ve keyifli bir sempozyum olmasını diliyorum.
Üniversitemiz Rektörü Sayın Profesör Doktor Kudret Saylan Bey bir toplantıya katılmak zorunda olduğundan çok istemesine rağmen aramızda bulunamıyorlar. Sizlere selam ve saygılarını iletmek istiyorum. Değerli konuklar, iki bin altı yılında kurulan üniversitemiz yedi fakülte, üç enstitü, dört yüksekokul, beş meslek yüksekokulu'nda on altı bine varan öğrencisi, altı yüze yaklaşan öğretim elemanıyla şehir merkezinde dört ayrı yerleşkede eğitim ve öğretim faaliyetlerine devam etmektedir.